1215 yılında İngiltere'de Kral John, zayıf yönetimi ve yüksek vergiler nedeniyle soylular ve halk arasında büyük bir huzursuzluğa yol açtı. Bu dönemde İngiltere, siyasi ve ekonomik bir krizin içindeydi. Kralın keyfi yönetimine karşı çıkan baronlar, Kral John'u baskı altına alarak tarihin en önemli belgelerinden biri olan Magna Carta'yı imzalamaya zorladılar. 15 Haziran 1215'te Runnymede'de imzalanan Magna Carta, kralın yetkilerini sınırlandıran ve halkın temel haklarını güvence altına alan bir belgeydi. Bu belge, özellikle adalet ve özgürlük kavramlarını ön plana çıkararak hukukun üstünlüğünü vurguluyordu. Magna Carta ile birlikte kralın keyfi vergiler koyması ve insanları haksız yere hapse atması yasaklandı. Ayrıca kraliyet yetkilerinin halkın temsilcileri tarafından denetlenmesi gerektiği ilkesi ortaya çıktı. Magna Carta sadece İngiltere için değil, dünya tarihi için de önemli bir dönüm noktasıdır. Günümüzde